Selam kuzular. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdiden hepinize hayırlı seneler. Ben arkadaşlar yine de tek başıma bir yemek yaptım. Bir tencere yemeğim var. Ne yaptım? Taze fasulye kavurması yaptım. Böyle soğanlı, salçalı, yumurtalı ilk defa bunu yapıyorum. Normalde ben sadece tereyağı ve soğanlı kavuruyordum. Salça ve yumurta da ekledim içine. Böyle yapanlar da varmış. Biraz denedim. Çok lezzetli olmuş gerçekten. Neyse, konuşacaklarımız var. Şöyle alayım. Bakın şimdi şuradan bir keseyim. Of, mis, bakar mısınız? Biraz da şu taze fasulyelerden ekleyeyim, turşulardan üzerine. Şöyle afiyetçe güzel bir şekilde yiyelim, hem de muhabbetimizi edelim. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Birçoğunuz hazırlıklar yapmışsınızdır, yemekler yapmışsınız. Ama şöyle bir şey var. Ben farkındayım, herkes evinde olacak büyük ihtimalle. Ve birçok insan kutlamadığını düşünüyorum. Çünkü çok çevreme sordum. Herkes aynı şeyi söylüyor. Gerçekten 2023 çok acıların yaşandığı bir yıl oldu fazlasıyla. Depremlerin, sellerin, savaşların, şehitlerin tamamen kötü anlamda geçen bir yıl oldu gerçekten. Ben farkındayım, kimsenin tadı tuzu hiçbir şekilde yok. Gerçekten yok. Kime sorsam hepimiz evdeyiz, bir şey istemiyoruz, yapmak istemiyoruz diyorlar. Yerden göğe de haklılar yani. İnanılmaz güzel olmuş. Yani yumurta salça ekledim, daha güzel olmuş. Böyle yapanlar vardı. Ben yapmıyordum. Yap dediler bana. Deneyin. Taze fasulye turşu kavurması. Genelde Karadenizler biz çok yaparız. Ama ben çok beğendim. Yumurtayla salça da daha güzel bir tat verdi buna. Ben küçük yaşta çocukken böyle benim babam, ailem hiçbir zaman yılbaşı kutlamadı. O zamanlar da kutlamazdı yani. Çok merak ederdim yılbaşlarını. Ay millet böyle giderdim, bakkallar vardı o zaman. Bakkallara gidip abur cubur alırlardı, meyve alırlardı, evde yemekler yapılırdı. O kadar özenirdim o insanları, size anlatamam. Hep onlara kaçıp gitmek isterdim ki hani göreyim falan. Ama bize tabii ki babam çok şey adamdı böyle. İmkanı yok, oraya kaçıp gidersem benim o günkü dayağım hazır olurdu yani.
Sonra sonra evimden kaçtığım dönemlerde ben böyle birkaç 3 veya 4 yıl böyle gerçek anlamda yılbaşı kutladım. Sonra dedim ki ne? Yani yiyorsun, içiyorsun, masraf yapıyorsun. Gelecek sene daha kötü mesela. Neyi kutluyorsun? Neye özeniyorsun? Sonra kafama dank etti. Ondan sonra ben kutlamamaya başladım. Kutlayanlara saygım var. Sakın kimse yanlış anlamasın. Herkese saygım var. Herkesin renkli ve kişiliği farklıdır. Karışamam. Ama bazı şeylerin boş olduğunu görmeye başladım. Hani bizim bazı şeylere özenip yapmak istiyoruz ya. Sonra onları yaptıktan sonra onların da boş olduğunu görüyoruz ya. Ondan sonra dedim ki gerçekten ya her şey boşmuş. Yani bir şeylere özeniyorum. Televizyondaki şeylere özeniyorum mesela. Gece ortamlarına özendim. Gidiyorum. Boş yani. Her şey boş. Gece ortamlarına gidiyorsun. Görüyorsun oradaki insanlar içip içip kafayı bulup öyle bir sefalet içinde çıkıyorlar ki oradan. O yüzden onların boş olduğunu gördükten sonra diyorsun ki ya Nil, bu zamana kadar bunları boşuna yapmışsın diyorsun. Veya bunlara boşuna özenmişsin diyorsun. <clears throat> Evet bak sessiz sakin ne güzel. Bir tencere yemeğim var sadece. Yeni yılda öyle bir şeyler yapmadım. Ama karnım doyuyor mu şükür. Sağlıklı mıyım şükür. İnşallah herkese sağlık getirsin yeni yıl. Ne diyeyim artık. Sevgi saygı getirsin. Bu çok önemli. Dünyanın en çok ihtiyacı olan şeylerinden bir tanesi sevgi saygı. Sevgi saygı yoksa dünyada savaş var, kaos var, hırs var. Her şey var. Bugün kimlere hediye aldım sizce? Yemin ediyorum sokak hayvanlarına hediye aldım kızlar. Dolaştım dolaştım hep dağıttım. Bakın. Mamaları onların böyle paketledim. Görüyor musunuz? Gittim dışarıda tek tek bu paketleri sokak hayvanlarına dağıttım. Onlara hediye aldım. Başka kim alacağım? Kız kim değer biliyor? Hediye aldıklarım hepsi arkamdan vurdu. Boş ver. Bir de hediyeyi beğenmiyorlar. Ne aldın ki bana? Ne yaptın ki bana diyorlar. Ne tuhaf insanlar.
O yüzden en güzel mama dağıttım. En güzelini yaptım bugün. Gittim sahile. Dolaştım. Gezdim. Temiz hava aldım. Yani bir yaş daha yaşlandık. Neye mutluyuz, neye seviniyoruz? Çok mu güzel geçti 2023? Allah aşkına felaket yılıydı resmen. Tabii ki istemem 2024'te böyle geçsin. Ama yok, biz insanoğlu olarak akıllanamıyoruz. Bir şeyden ders çıkartamıyoruz. Bu kadar ölümlerin olduğu bir yılı yine affedersin içerek, eğlenerek kutlayacağız. Diyorlar ki bazen bana <sniffs> Nilciğim yani ümitlerini yitirme. Ümitlerimi yitirmeyeyim de aşkım, içkilerle mi yitirmeyeyim? Bu kadar masraf yapıp da mı yitirmeyeyim? Ne gerek var? Güzel dileklerde bulunurum. İki duamı ederim. Yatarım yatağıma. İnşallah güzel geçer derim 2024. Ne diyeyim? Ben zaten alkol içen biri değilim, sigara içen biri değilim. Bir de bana Instagram'dan DM'de yazmış. Ay bu akşam gidersin yeni nesil meyhane. Ne yapacağım meyhaneye gidip? Alkolüm yok, sigaram yok. Meyhaneye gidip ne yapacağım? Köz köz oturacağım. Affedersin vereceğim 3-4 milyar para. İçki içmiyorum. Bir meyve suyuna 3-4 milyar mı vereceğim? Salak mıyım ben? Allah aşkına ya. Hayattan bezdiğim için değil. Aslında hayattan ders aldığım için böyleyim. Ben onların hepsini fazlasıyla gördüm, yaşadım, biliyorum. Hiçbirinde bir şey yok. Öyle pop poflanacak kadar güzel bir hayat değil oralar. Emin olun. Anam bu da böyle. Bak ekmekleri yine doğrayıp doğrayıp bırakıyorum. Çok lezzetli olmuş biliyor musunuz? <clears throat> Uy, çok lezzetli olmuş Allah'ım. Ne övdüm ne övdüm. Kendimi övmeyi severim.
Benim bu turşu hastalığım ne olacak? Turşuyu her şekilde yiyorum. Kavurmasıyla, çiğsiyle. <laughs> Her şekilde. Baksana yüzümde makyaj yok. Oy. Şimdi bir sıyırayım. Vallahi mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok güzel oluyormuş. Yumurtalı ve salçalı soğan, yumurta, salça, hafif pul biber, tereyağı. Taze fasulye turşusu. Uf, vallahi çok güzel olmuş. Şükürler olsun bugün de doydum Rabbim. Rabbim olmayanlara da versin. <clears throat> Biraz muhabbet edebiliriz, konuşabiliriz. <clears throat> Şimdiden söyleyeyim. Dilediğiniz ne varsa 2024'te inşallah gerçekleşir. İnşallah daha böyle mutlu olursunuz. <clears throat> Hiçbir şeyi kötüye çekmek istemiyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Kutlayana da kutlayamaya da herkese saygım sonsuz. Ben kimin ki kimi eleştireceğim, kimi affedersiniz yargılayacağım. Hiç öyle bir niyetim yok. Ben sadece bazı şeyleri gördükten sonra değişen, tamamen fikirlerimi değiştirip daha çok böyle farklı bir yöntemde bakan bir insanım. 2023'te de gerçekten çok büyük acılar yaşadığımız için fazlasıyla çok yaşadık. Ciddi anlamda o kadar bebekler öldürüldü, o kadar depremde, enkaz altında bir sürü insanlar. Daha yeni şehitler verdik. Hatta dün Bursa'da deprem olmuş. İnsanlar korku içindeydi, bana yazmış DM'de çoğu insanlar. Yani her an ne olacağımızı bilmiyoruz artık. Kimsenin tadı da tuzu da gerçekten kalmadı fazlasıyla. Kimsenin geleceği artık belli değil. Çocuklarının ne olacağı belli değil. O kadar tatsız ve tuzsuz ki fazlasıyla. Yani ekonomi olarak ne bileyim artık insanların yüzü de gülmüyor. Ve baktığım vakit çoğu insana sordum. Yok Nilcim, hiçbirimizin tadı tuzu yok. Ne yapacağız? Evdeyiz, oturacağız, çocuklarımıza geçireceğiz. Herkes aynı şeyi söylüyor. O yüzden Ya ne bileyim arkadaşlar, dışarıda bir eğlencede çıksanız artık dışarıdaki eğlencedeki insanlar bile artık kazıkçı olmuş. İnsanları kandırmaya başladılar, soymaya başladılar. İnsan korkar oldu artık her şeyden. Sağından solundan. O yüzden ben böyle söyledim. Evinizde olun, daha sakin bir şekilde. En güzeli bu. Dikkat edin. Dışarıları gerçekten artık çok temkinli değil. Allah herkesin yardımcısı olsun inşallah. İnşallah dediğim gibi ne diliyorsanız Rabbimden, Rabbim inşallah onu verir. Allah'tan başka kimseden istemeyin. Kimseden medet ummayın. Ne bileyim, saçma sapan gidip insanlara kanmayın. Yok sana şunu yapacağım, bunu yapacağım, şu kadar para ver. Bunlardan medet ummayın. Nazar boncuklarından medet ummayın. Saçma sapan ağaçlara gidip bir şey bağlayıp bunlardan medet ummayın. Yani Rabbimin yarattığından medet umuyorsunuz. Onu yaradandan medet umuyorsunuz. Ne demek istediğimi anlayın. Her şeyi Allah'tan isteyeceksiniz. Allah verir, Allah alır. Şu nimetleri bize kimler sunuyor? Bu güzellikleri bize kimler veriyor? Nefesimize kadar kimler veriyor? Allah veriyor. Ben <clears throat> bazen önceki yaptıklarımla o kadar pişmanlıklar duyuyorum ki arkadaşlar. Bak çok ciddi söylüyorum. Çok hatalar da yaptım. Çok pişmanlıklar da yaptım. Hani bazen soruyorlar bana, gerçekten bu kadar değiştin mi? Fikir olarak, hayat olarak gerçekten öyle. O kadar kendimi değiştirdim ki, o kadar kendime üstüme bir şeyler kattım ki. Bunlar aslında sizin sayenizde de olan şeyler var. Sizler beni topluma kazandırdınız. Sizler sayesinde ekmek yiyorum. Sizler sayesinde bir şeyleri öğreniyorum. Ki ben de çizgime çok dikkat etmeye çalışıyorum fazlasıyla. Bir trans birey olarak. Ve komşularım da beni çok seviyor. Ya biz seni diyor trans birey olarak görmüyoruz ki. Bunu söyleme hep devamlı diyorlar bana. Olsun diyorum, ben gerçeklerimi bileyim. Ben ciddi anlamda böyle böyle yaşadım ve bunları saklamamın bir anlamı yok. Çünkü kimse geçmişini silemez. Ama geçmişinden ders çıkartabilir. Ben kendi böyle bir şeylerin üstüne bir şeyler koyarak daha yaşantımın üstüne her gün bir şeyler araştırıyorum. Gerçekten her gün bir şeyler araştırıyorum. Yaptığım çok pişmanlıklar var. Ama önemli olan bunlardan ders çıkarabilmek. Yani evet, yaşadığım çok büyük acılar var. Fazlasıyla yani pişmanlıklarım var, keşkelerim var. Evimden keşke kaçmasaydım dediklerim var. Ama evimden kaçmasaydım da belki hayatım daha çok kararacaktı. O da var. Ama önemli olan kişiliğimi, karakterimi iyi ki korumuşum bazı şeylerden. İnancımı hiç yitirmemişim. İnancım benim her zaman hep aynı. Hep aynı da olacak.
Hani sizlere karşı oyun oynamış olsam bir yerde falso veririm. Yıllardır böyleyim. Neyin oyununu oynayacağım? Diğer türlü zaten olsam aslında daha çok takipçi kasarım ve daha çok insanlara para kendime kazandırırım. Diğer türlü olduğum zaman. Böyle olduğu zaman insan doğru olduğu zaman aslında daha çok para kazanmıyor, daha çok takipçi olmuyor. Ama ilerleyen zaman Allah büyük, ilerleyen zaman sabretmek çok güzel bir şey. Ben sabretmeyi çok seviyorum. Yani bugün böyle bir felsefe yapar gibi sakın sakın yanlış algılamayın. Ya yaptığım hataları söylemek istiyorum. Bugün kendimle yüzleşmek çok istedim. Yüzleştim, şurada koltukta oturdum, biraz ağladım. <clears throat> Nedenlerin içinleri kendime sorguladım. Ama hayat gerçekten bir ders. Ders çıkarmak çok önemli. Yaptığın hataları tekrarlamamak. Yaptığın hatalardan ders çıkarmak. İnsanlara karşı bazı şeylerde tepkili olmamak. Bana hayat birçok şeyi öğretti aslında. Yaşayarak öğretti. O yüzden ben sizleri öncelikle çok seviyorum. Bak ciddi söylüyorum. Sizler iyi ki varsınız. Hayatımda iyi ki varsınız. Sizler sayesinde ekmek yiyorum. Sizler beni topluma kazandırdınız. Bunu da söyledim. Böyle yani. Öyle çok yükseklerde, çok yüksek mevkilerde göz olan bir insan da değilim. Öyle. Hani istesem şimdi çocukluğuma geri dönebilir miyim? Hayır. İstesem ailemle çok güzel yaşayıp da çok güzel bir çocukluk yaşamak istesem dönebilir miyim? Hayır. Yaşandı ve bitti. Şimdi bu zamandan sonra önüme bakmak zorundayım. Nasıl ilerleyebilirim? Nasıl gidebilirim? Neler yapabilirim? Daha ne kadar kendimi doğrultabilirim? Şeylerine bakıyorum aslında. O yüzden bazılarınızda böyle insanlar oluyor. Beni farklı yerlere çekmeye çalışıyorsunuz. Farkındayım. Ama gerçekten lütfen siz de, size buradan tavsiyelerim olsun aslında. Tanımadığınız, bilmediğiniz insanların günahını almaktan vazgeçin. Yargılamaktan vazgeçin. Hani sen Nilcim şunu yaparsın, bunu yaparsın. Hayır, yaparsam zaten sizlere söylerim. Ayrıca kimseye hesap vermek zorunda değilim. Kimseye kendimi farklı göstermek zorunda da değilim. Beni bu şekilde seversin, seversin, sevmezsin, sevmezsin. Farklı göstermek zorunda değilim. Yapmıyorum, yapmıyorum. Yapıyorum, yapıyorum. Kime ne? Herkes kendi kapısını süpürsün diye bir laf var. Kimseye hesap vermiyorum. Kendime eyvallahım dahil olmayan bir dünyada kimseye de hesap vermem.
Ama kendi çevremde, kendi arkadaşlarımla dahil diyorum. Bazen o kadar beni farklı konulara sokmaya çalışıyorsunuz ki. Benim trans birey olmam, benim o hayatı önceden yaşamam, bazı şeyleri artık yapmam anlamına gelmiyor. Demek ki bazı şeyleri doğru gördüğüm şeyler var ki yapmak istemiyorum. İçimden gelmiyor. Belki de Allah'ıma çok yakın olmak istiyorum. Bilmiyorum. Çok farklı. Yani bir gün tabii ki öleceğiz. Kabire gireceğiz. Kabir tek kişilik. Hesap vermek tek kişilik. Yani o kadar düşünüyorum ki. Diyorum ki acaba bu bedene girdim. Bu da çok günah. Biliyorum. Kendimi de sorguluyorum. <sighs> Çok zor. Emin olun çok zor. <clears throat> Ama bir gün, <clears throat> bir gün ama eminim Rabbim çok büyük. Bu sınavı da kazanacağımı biliyorum. Bu sınavdan da çıkacağımı biliyorum. Neyse. Sizleri çok seviyorum. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bugün nedense çok farklı bir moddayım. Rabbim bütün acil şifa bekleyen herkese acil şifalar versin. O kadar hastalarımız var ki gerçekten çok var. Benim çevremde de var. Babam da çok hasta. Annem de çok hasta. Ne olursa olsun yine o benim babam. Ne olursa olsun annem zaten hep arkamdaydı. Her konuda. Şimdi yine babamın şöyle tırnağına zarar gelse koşacak insanlardan ilk benim. İlk evladı olarak benim. Gerçekten öyle. Olmuş bitmiş. Hesap sormak, bilmem ne yapmak bana göre değil. Her şeyi Allah, her şeyi Allah bilir. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.